Merhabalar, hoş geldiniz Business Channel izleyicileri. Bugün stüdyomuzda çok kıymetli ve çok değerli gazeteci, yazar, araştırmacı Nasuh Bektaş Beyefendi var. Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Beni davet ettiğiniz için özellikle teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Kırmadınız, geldiniz. Şimdi Nasuh Bektaş Beyefendi'yi ben biliyorum birçok kişi de tanıyor ama tanımayanlar için biraz kendinizden bahseder misiniz?
Ee, Ben emekli askerim. Ee, Bunun dışında dışarıdan hem felsefe bölümü hem kamu yönetimi bitirdim. Meslekten emekli olduktan sonra da gazetecilik yapıyorum. Serbest gazetecilik yapıyorum. Bu anlamda işte kadın, doğa, çevre birçok konuda araştırmalar yapıyorum.
Araştırma, değil mi?
Bunlar işte gerekli hem kanallarda hem de işte sosyal medyamda paylaşıyorum.
Peki depremle ilgili yani şahıslar olarak bizlere ne söylemek istersiniz? Ki dün de yani İzmir'den gelirken bir deprem oldu.
Evet.
İstanbul'da dört nokta üstünde. Tabii çok kişi birbirini aradı o anda, telefonlarda kilitlendi. Depremin herhalde en büyük kaygısı insanların bir anda panik mi olması?
Evet, işte bu noktada tabii ki deprem öncesinde yapılacak şeyler var. Yani şimdi e, Sevil Hanım, bir kere biz ülke olarak e, deprem ülkesi olduğumuzu bilmemiz lazım. Bu bizim bir gerçeğimiz.
Evet.
Yani bunu zaten bütün e, bilimsel çalışmalar ortaya koyuyor. İşte Maraş'ta yaşadık, daha önce doksan dokuz İstanbul depremini yaşadık. İşte yakın zamanda da İstanbul'da bir deprem yaşadık.
Allah esirgesin.
Burada bizim işte hem şahıslar olarak hem kurumlar olarak yapmamız gereken bir de yani bu e, konumuz içindeydi. Yani her sallantıyı da tabii ki büyük bir deprem habercisiymiş gibi gereksiz paniklerden de uzak durmamız lazım. Burada daha çok resmi veriler, bilimsel insanların söylemleri üzerinden gitmemiz lazım. Biz dediğimiz gibi deprem gerçeğiyle yaşayacağımızı bilmemiz lazım. Bu noktada şahıs olarak bizlere düşen bazı sorumluluklar var. Burada bizlerin tabii ki kendi yaptığımız, oturduğumuz konutlarla ilgili yapımı esnasında bu konutların sağlam mı değil mi? Bunun dışında e, konut seçerken yine bu konutların işte yapı denetimleri yapılmış mı yapılmamış mı, deprem yönetmenine uygun yapıl, yapma, yapılmadığını, sağlamlığının ilgili kurumlar tarafından işte kontrol edilmesini sağlamak gibi bizlere düşen görevler var. Yani bunları bizlerin bilmesi lazım. Bunun dışında tabii ki deprem gerçeğine her zaman için hazır olmamız lazım. Türkiye'nin deprem haritası belli. Ana fayların nerede olduğu ve hangi bölgelerin deprem riski olduğunu zaten bunu sürekli yayınlanıyor.
Peki bu konuda devletin ve kurumların ne yapmasını gerekiyor?
Şimdi tabii ki devlet de dediğimiz gibi bu fay hatları belirlenmiş, işte e, arazi yapıları, arazi kullanım yapıları belirlenmiş olan bir ortamda insanların nerede yaşayacaklarını, nerelerde yaşayacaklarını, hangi bölgelerde hangi e, sağlamlıkta bina yapılacağı konusunda tabii ki Ve yapılan binaların denetimleri konusunda kamuya çok büyük görev düşmektedir.
Evet.
Bunun dışında depreme hazırlık gibi unsurları yine aynı şekilde kamuya düşen büyük görevler var. Kamu, sivil toplum örgütleri, meslek odaları gibi birçok kurumu ilgilendiren bir konu. Yani deprem sadece devletin merkez yönetimine düşen bir görev değil. Yerel yönetim, merkezi yönetim, vatandaş, sivil toplum örgütleri, meslek örgütleri gibi. Çünkü mesela deprem olduğu esnada mesela İstanbul, işte kentlerin şöyle bir problemi var ayrıyeten. Kentler tabii çok nüfus, yoğun nüfuslu yerler.
Evet.
Buralarda şunu unutmamamız lazım. Depreme müdahale edecek insanların da depremzede olacağını unutmamamız lazım. İşte o yüzden burada hassas bir konu bu.
Kesinlikle, kesinlikle. Evet.
Yani tabii büyük kentlerin ulaşım ağı dediğimiz bir kavram var. E tabii burada depremde ulaşım ağlarının da hasar alabileceği ve bize deprem ulaşma, deprem için yardım için ulaşacaklarda ulaşma sıkıntılarının olabileceğini. İşte bunların hepsi öngörülmeli. Kamuda, özel de buna göre tedbir alması lazım. Bizim toplanma yerleri mesela meselemiz var. Burada bir taraftan kamu ve yere, e, merkezi ve yerel yönetimler bunları planlarken biz vatandaşların da bu deprem bölgeleri, toplanma alanları nereleri, bunları falan önceden bilmemiz lazım.
Evet.
Yani biz insan, e, vatandaşlar olarak yaşadığımız ülkede nerelerde nasıl bir felaketle aşağı yukarı karşılaşacağımızı öngörmemiz lazım. Buna göre kendi bire, konutlarımızda, konut bölgelerimizde alacağımız tedbirler var. Buna göre kendimizi hazırlamamız, deprem çantamız var, deprem çantamızda neler olması lazım.
Evet.
Yine eşyalar, bakın burada e,
Düdük şart ama değil mi? Düdük.
kes, kesinlikle ve bakın geçenki sallantıda işte İstanbul'daki olan depremde mesela yine bina yıkılmadı ama nelerden yine sıkıntılar oldu?
Düdük şart. Evet.
Ev içindeki eşyalardan mütevellit yaralanmalar oluştu. İşte bu noktada e, eşyalarımızın sabitlenmesi.
Evet.
Bunlar bize düşen görevler. Dolaplardır, işte bazı eşyalardır, sallantılarda devrilip üzerimize yıkılacak eşyalar konusunda önceden bunların sabitlenmesi hususu var. Bazı kişiler yine camlardan atlayarak yaralanma olayları var.
Evet, tam oraya geliyordum.
Yani işte buralarda dediğimiz gibi panik yapmamamız lazım. Eğer dediğimiz gibi binamıza güveniyorsak, binamızla ilgili daha önceden gerekli çalışmaları yaptırmışsak, her sallantıda binamız yıkılacakmış endişesine kapılıp binalardan <laughs> atlamak gibi e, konulara girmemek gerekiyor.
Peki her sarsıntı büyük depremin habercisi midir?
E, bakın doğanın bir hareketi var.
Evet.
Doğal. Yani burada biraz hassasiyet oluşuyor. Biraz da medya belki buralarda işte insanların hassasiyetini kullanabilenler olabilir.
Abartıyorlar değil mi?
Abartan olabiliyor.
Korku, korku salınıyor.
O yüzden aslında bakarsanız her gün doğa hareket ediyor. Yani iki, üç, dört civarlarında bu depremler oluyor. Her gün oluyor. Ama Maalesef depremlerde hassaslaşınca haberlerde bunları vermeye başlıyor. İnsanlar da eyvah deprem mi geliyor? Ha, dep- yine büyük deprem. Değil, zaten karanın, doğanın normal hareketi bunlar.
Evet.
Bunların olması gayet doğal. Zaten bakın İstanbul'da ne ortaya çıktı? İşte İstanbul'da aslında bu depremin bir nebze aslında İstanbul için rahatlatıcı oldu. Çünkü Marmara'da boydan boya bir fay var. Bunun tek parça kırılması daha büyük bir depreme yol açacakken şimdi fayın parçalı kırılması İstanbul için bir nevi aslında rahatlatıcı oldu. İşte bu gibi, yani doğanın normal hareketi bu. Buradan kalkıp da sürekli e, hani büyük deprem olacak, eyvah yıkılacağız gibi bazen yedinin üzerinde, sekizin üzerinde ya bu fayın üretebileceği
Evet. Japonya'da öyle depremler oluyor ki onun yani herhalde üçte biri bizim, Allah esirgesin diyelim, İstanbul'da olsa yerle bir olur ki oranın binaları, her zaman diyoruz ya, deprem aslında öldürmez. Çürük binalar öldürür.
kesinlikle. Şimdi dediğimiz gibi burada arazilerin yoğunluk veya e, yapılarına göre yapı çeşitleri e, zemine göre belirlenmiş zaten.
Veya yeraltı, zemin sağlam olmalı.
Yani hangi aslında her yani fay hattı dışında, fayın geçtiği bölge dışında her zemine bina yapılabilir.
Evet.
Ama o binanın sağlamlığı, demir e, çapı, kullanılacak beton kalitesi, bunlar aslında hepsi belirlenmiş. İşte dediğimiz gibi hem yapan şirketler hem şahıslar bunlara dikkat etmeli. Bu sağlamlığa göre binalarını inşa etmeli.
Evet.
O binalar sağlam inşa edildikten sonra artık her sallantıda dediğimiz gibi artık teknoloji de çok çok gelişti. Hatta artık sallantıya uyumlu binalar yapılıyor. Yani binalar da o sallantıya cevap veriyor. Aslında bina sallanıyor ama bu kırılmaların binanın yıkılmasını önlüyor. Artık deprem temeline, radyal temel dediğimiz falan bazı şeyler var. Teknolojiler var. Bunlarla depremler, depremle bağlantılı temel atma teknikleri var. Bununla bina zaten o sarsıntıya yanıt veriyor. Bu yanıt karşısında artık binalarda kırılma, yıkılma diye hadiseler olmuyor. İşte bunu biliyorsak biz de buna göre davranmalıyız. <laughs> Binamıza göre davranmalıyız. Yani en ufak bir sarsıntı atlayıp da yani normalde ev...
Evet. Panik, panik, panik oluyorlar. O anda deprem ufak bir şey oluyor ama kimseye hiçbir şey olmuyor. E, mutfaktaki bir bardak kırılmıyor ama kişi korkudan üçüncü, beşinci kattan atlayıp ayağını kırıyor.
Bakın bu mutfak deyince hemen o aklıma geliyor. Mesela işte tedbirlerden en önemlilerinden birisi mesela kesiciler dediğimiz elektrik, doğalgaz gibi ana bölgelerde bu çünkü ilk dalga dediğimiz dalga bazı sensörlerle ölçülebiliyor.
Evet.
İşte mesela kamunun ve yerel yönetimlerin yapması gereken en önemli nedenlerden biri bu. Mesela o maddelerden birisi bu. Orada bu tür yerlere kesiciler koyarak anında doğalgaz, elektrik gibi kesicilerin Ve mesela burada iletişim dediğiniz gibi en önemli konulardan birisi iletişim.
Evet.
Bakın burada da yine vatandaşların çok e, panik olmaması lazım. Yani bir anda e, ailelerimizi her birini aramak zorunda değiliz. Tek tek yani işte uzaktaki anne, baba, kardeş sıra. E, işte sonuçta bir kapasite meselesi bu.
Evet.
Yani baz istasyonun bir kapasitesi var. Siz bu kapasiteyi açtığınızda bu sefer e, asıl bu esnada depreme müdahale edecek görevlilerle ilgili e, sıkışıklık oluyor. Buraya müsaade etmek lazım bir miktar.
Evet. Kesinlikle katılıyorum. Ben size kitabımı getirdim. Melekler Bizimle.
Aa, çok çok.
Umarım size şifa, güzellik olsun. Ee, şöyle rastgele bir sayfa açar mısınız içinden? Rastgele. En üstteki yazıyı okur musunuz? En, en üstteki yazı size bir e, mesaj. İki tarafta da yazdım. Kitabı alanlar biliyorlar. Günlük mesajınız oluyor.
Aa, ellerinizi birbirinize sürtün ve enerjinizi hissedin.
E, bu tarafta da var.
Bu uygulama zihinsel berraklık kazanmanıza ve bilgiye daha açık hale gelmenize yardımcı olacaktır.
E, siz zaten bilgi dolu bir insansınız maşallah. Her konuda gerçekten e, çok güzel araştırmalarınız, çok güzel şeylere imza atıyorsunuz. Gençlerin önünü açıyorsunuz. Gençlere destek oluyorsunuz. Genç kızlarımıza yardımcı oluyorsunuz. Okumak isteyenlere veya işle ilgili imkan sağlıyorsunuz. Bunların hepsini biliyorum. Gizli yaptığınızı da biliyorum ama ben burada <laughs> açıklamış oldum.
Ya bilgi tabii gerçekten aslında bilgi doğrudan davranışa etki eden bir unsur.
Ee,
Yani bir tane örnek e, gerçek bu yani. İşte e, kapı komşusu evden çıkarken selamlaşmıyor. Ondan sonra gün boyu tabii bunun şeyini yaşıyor. Akşam eve geldiğinde eşine sor, e, bunu paylaştığında eşi diyor ki karşı komşumuzun babası ölmüş. Bu bilgi işte bir anda onun bütün ön yargısını meğerse onun öyle bir e, şeyi olduğu için selam vermemiş. Ya gerçekten gençlerin okuması lazım.
ya.
Okumak, e, bilim ve kadınların çalışması bunlar çok çok kıymetli şeyler.
Evet.
Ben de elimden geldiği kadar gördükçe yapabileceğim bir şey olursa destek vermeye çalışıyorum.
Görüyorum. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Kırmadınız, geldiniz. O güzel bilgilerinizden de bizlere aktardınız. Söylemek istediğiniz son sözleriniz varsa alabiliriz.
Yani dediğim gibi biz burada yaşadığımız doğayı, yaşadığımız coğrafyayı bilmemiz lazım.
Koruyalım.
Yani bilim ve bilgi aslında bizim ona iten bir şeydir. Bizim yaşadığımız doğayla uyumlu yaşamamızı sağlayan unsurdur bilim ve bilgi. Bu anlamda yaşadığımız doğaya uyumlu şekilde yaşamayı öğrenmemiz gerekiyor.
Çok teşekkür ediyorum. Evet Business Channel izleyicileri, bugünkü konuğumuzla deprem üzerine sohbet ettik. Bir dahaki yayında görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.